Hiçbir kuş sesi diri diri yanan iki askerin feryadını, Suruç'ta ölen 34 kişinin çığlığını, Ankara'da katledilen 103 insanın ardından yakılan ağıtları hatırlatamazdı. Ama Türkiye'de oldu. Geçtiğimiz günlerde meslektaşımız İsmail Saymaz imzasıyla bir haber yayınlandı. Haberde IŞİD'in 2016'da yakarak katlettiği iki askerin ölüm emrini veren IŞİD kadısı Abdurrahman Alvi'nin Gaziantep'te yaşadığı ve kuşçu dükkanı işlettiği yazılıyordu. Haberden sonra Kilis Adliyesi'nde, Antep Adliyesi'nde alarmlar çaldı.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
2015'te örgüt yöneticiliğinden tutuklu yargılanmaya başlandıktan 9 ay sonra tahliye olan Alvi'nin iki askerin ölüm emrini vermesi nedeniyle yürütülen, daha doğrusu yürümeyen soruşturmasının dosyası derhal Kilis'ten Gaziantep'e gönderildi. Alvi gözaltına alındı, tutuklandı. İşte devlet bir kez daha gereğini yapmıştı. Alvi tutulduğu cezaevinin penceresine bir kuş konmasını bekleye dursun, biz IŞİD'in 22 Aralık 2016'da yayınladığı o videoda yakılan Fethi Şahin ve Sefter Taş'ın dosyasını açalım. O günden bugüne neler oldu ya da olmadı? Fethi Şahin savcının kararında belirtildiği gibi nasıl yakıldı ama nüfusa göre nasıl yaşıyor? Sefter Taş tam gaip ilan edilecekken nasıl şehit ilan edildi? Ailesine esaretin ve yakılmanın bedeli olarak ne kadar para ödendi? Aileler şimdi neler yapıyor? Bunlara bakalım. Hepsinden önemlisi adalet IŞİD'e karşı nasıl işliyor ya da işlemiyor? Buna da IŞİD'in Türkiye'de gerçekleştirdiği en kanlı katliam olan Ankara Garı katliamı dosyasının penceresinden bakalım. Ama elbette dönemin hükümet sözcüsü Numan Kurtulmuş'un o dehşet görüntülerin yayınlanması ile ilgili sözlerini hatırlayarak.
Şimdi kusura bakmasınlar bazı arkadaşlar da, medyadaki bazı arkadaşlar da lütfen ayaklarını denk alsınlar. Burada özellikle sosyal medya sorumsuzca yayın yapılacak bir alan değildir.
Sorumsuzca yayın yapılacak bir alan değildir. Türkiye şu anda DAEŞ'la fiilen sahada bir savaş halindedir. Oturduğu sıcak masaların üstünde uyduruk görüntüler üzerinden propagandalarla Türk halkının moralini bozmaya çalışmak vatanseverlik değildir.
Evet, şimdi ayağımızı sağlam basıp dosyamızdaki yolculuğumuza belgelerle ve beyanlarla devam edelim. Önce olayı hatırlayalım. IŞİD terör örgütü 22 Aralık 2016'da bir video yayınladı. Videodaki görüntülerde Türk oldukları konuşmalarından belli olan iki genç yakılarak öldürülüyordu. Bunlardan biri 1 Eylül 2015'teki çatışmada IŞİD'in eline düşmüş esir asker Sefter Taş'tı. Diğeri de örgütün eline nasıl düştüğü hala bilinmeyen Fethi Şahin. Fethi Şahin aslında hep asker olarak bilindi ama değildi. Bir süre önce çürük raporu aldırılarak erken terhis edilip memleketi Konya'ya dönen, oradan da Kilis'e giden bir gençti. Hatta IŞİD'e kendisinin katıldığı bile iddia edildi. Devlet Sefter Taş'ın şehit olduğunu kabul etti. Ama Fethi Şahin yaşıyor mu, yaşamıyor mu hala bir muamma. O nedenle gelin önce Fethi Şahin'den başlayalım. Fethi Şahin ailesinin iki gencin ölüm fetvasını veren IŞİD katısı Alvi'nin kuşçu dükkanı işlettiği ortaya çıktıktan sonra olayı araştırsın diye başvurduğu avukat Gökhan Tozoğlu'ndan dinleyelim. Aynı zamanda İYİ Parti Konya İl Başkanı olan avukat Tozoğlu, Fethi Şahin'in babası Mehmet Şahin'in kendilerine nasıl geldiğini de ekleyip bildiklerini şöyle anlatıyor.
Mehmet Bey bizim partimizin Çumra ilçe yöneticisi. Bu olayı tabii biz daha önce gazetelerden özellikle iki askerin yakılması hadisesi olarak bilgi sahibi olmuştuk. Fakat tabii Mehmet Bey'in oğlu olduğu hakkında bilgi sahibi değildik. Geçtiğimiz hafta gazetelerde çıkan yazı üzerine Mehmet Bey bizi ziyaret etti ve burada bahsi geçen kişinin kendi oğlu olduğunu ve 2016 yılından bahsediyor. 2016 yılında askerlikten çürük raporu alarak dediğimiz, yani askerliğe elverişli raporu, elverişli değildir raporu alarak askerlikten döndüğünü söylüyor. Hangi gerekçeyle askerliğe elverişli olmadığına dair bir bilgileri yok. Sonrasında bu arkadaşımız evli değil, bekar ve köyde yaşayan normal mazbut bir aile çocuğu.
Ancak şeye karşı bir ilgisi yok. Yani aşırı dincilik diye nitelendirdiğimiz, kökten dincilik diye nitelendirdiğimiz bir davranış yok. Hatta ki ibadet alışkanlıkları vesaire de böyle cuma namazından cuma namazına namazını kılıyor ve geleneksel ibadetlerini yapıyor. Sonra bir gün ailesini arıyor ve kendisinin Kilis tarafında olduğunu söylüyor. Ailesi ve bu ailesini aradığı sırada kendisinin sınırın diğer tarafına geçeceğini söyleyince aile bundan endişeleniyor. Ve bununla ilgili olarak emniyete bilgi veriyor. Çocuklarının IŞİD tarafından veya da işte resmi adıyla DAEŞ tarafından kaçırılmış olabileceğinden veya alıkonulmuş olabileceğinden kaynaklı bir takım endişeleri ortaya çıkıyor.
Tozoğlu'nun anlatımları asıl bundan sonra ilginçleşiyor. Çünkü Tozoğlu bu şikayetten sonra verilen bir takipsizlik kararından bahsediyor. Yani kovuşturmaya yer olmadığına dair karardan. Ki bu karar nüfusta halen sağ olarak görülen Fethi Şahin'in IŞİD tarafından yakıldığının savcılıkça kabul edildiğini ortaya koyuyor. Devam ediyor avukat Tozoğlu.
Aileye sonrasında bu şikayetiyle alakalı olarak bir takipsizlik kararı geliyor ve bu video yayınlanıyor bilindiği üzere askerlerin yakılmasıyla alakalı olarak. Tabii o kovuşturmaya yer olmadığına dair karar şu. Az evvel dedim ya, aile çocuklarından telefon geliyor ve diyor ki ben yurt dışına Suriye'ye gidiyorum şeklinde beyanda bulunduğu için aile DAEŞ tarafından kaçırılabileceğinden kaynaklı endişe duyduğunu belirtmesi üzerine bununla ilgili bir soruşturma başlatılıyor. Bu soruşturmayla alakalı olarak bir takipsizlik kararı veriliyor. Takipsizlik kararının konusunda da özellikle bu askerlerin videoyla gösterilen yakılma hadisesiyle alakalı olarak buradaki konu olan kişilerden bir tanesinin de Fethi olduğu belirtiliyor ve ilginç bir değerlendirme. Orada Fethi'nin DAEŞ terör örgütüne mensup olduğuna dair bir değerlendirme yapılıyor o takipsizlik kararında. Sonrasında da bu dosya kapatılıyor. Ancak aileye herhangi bir biçimde çocuklarının şeyiyle alakalı bir bilgi gelmiyor. Yani bir vefat ettiğine dair veya yaşadığına dair hali hazırda bile, yani şu anda bile ailenin bu konuyla alakalı en ufak bir bilgisi yok. Yani devlet çocuklarıyla alakalı bu Fethi Şahin'in vefat ettiğine dair de bir bilgi vermiyor. Aileye yaşadığına dair de bir bilgi vermiyor.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Avukat Gökhan Tozoğlu'nun sözünü ettiği takipsizlik kararının peşine düşüyoruz. Konya Çumra Başsavcılığı'nın 2018 yılı arşivlerinde bulduğumuz takipsizlik kararı halen Konya'nın Çumra ilçesine bağlı Arıkören nüfusuna kayıtlı, sağ olarak görünen Fethi Şahin'in IŞİD tarafından yakıldığını resmen kabul ediyor. Çumra Başsavcılığı'nın 9 Temmuz 2018 tarihli takipsizlik kararına göre şikayetçi baba Mehmet Şahin. Şüpheli hanesinde ise oğlu Fethi Şahin yer alıyor. Baba Mehmet Şahin'in oğlunun yaşayıp yaşamadığını öğrenebilmek için yaptığı suç duyurusu sonrasında verilen bu takipsizlik kararından aynen aktarıyoruz. İki Türk askerinin yakılarak şehit edildiği iddia edilen görüntüler incelenmiş olup, Mart 2015 tarihinde illegal yollardan Suriye'ye giderek DAEŞ terör örgütüne katılan ve örgütün hapishanesinde esir olarak tutulan şüpheli Fethi Şahin olduğu anlaşıldığı, açıklanan nedenlerle şüphelinin üzerine atılı suçlardan dolayı kovuşturma yapılmasına yer olmadığına karar verilmiştir. Yani savcılığa göre IŞİD tarafından iki kişi şehit edilmiş ve bunlardan biri de Fethi Şahin'di. Ancak ne var ki Fethi Şahin nüfusta halen sağ görünüyor. Fethi Şahin'in ailesi avukatları aracılığıyla önümüzdeki günlerde yeniden savcılığa başvurup oğullarının yaşayıp yaşamadığını tespit ettirmeye çalışacak. Avukat Bozoğlu bu tespit için yapacakları başvuruda HTS kayıtlarının incelenmesini isteyeceklerini söylüyor. Gelelim Sefter Taş'a. IŞİD tarafından yakılarak katledilen iki gençten biri de Sefter Taş'tı. Devlet uzun süre Sefter Taş'ın şehit olduğunu kabul etmedi. Ta ki babası Aydın Taş'ın açtığı gayiplik davasının sonuçlanmasından 2 gün öncesine kadar ve hafta sonunda. Oğullarının ölüm emrini veren IŞİD kadısı Abdurrahman Alvi'nin Gaziantep'te kuşçu dükkanı açtığını duyduktan sonra eşinin ve kendisinin psikolojilerinin yeniden bozulduğunu anlatan baba Aydın Taş, cümleleri güçlükle kurabildiği için anlatımlarını onun ağzından birleştirerek aktarıyoruz. Şoka girdik. İnfaz kararını veren bu IŞİD barbarının elini kolunu sallayarak Gaziantep gibi bir yerde dükkan açması bizi öyle bir üzüyor ki tarifi olamaz. Demek ki bu ülke için iki askerin şehit edilmesi hiçbir anlam ifade etmiyor.
Ben işin açığını söyleyeyim. 1 Eylül 2015'te bu çatışma çıktı. Oğlumun silah arkadaşı şehit oldu. Benim oğlum 3 kurşun yarasıyla 14 ay IŞİD'in elinde esir kaldı. Ben o günden bugüne kadar bir Allah'a, bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, bayrağına ve adaletine güvendim. Hala da öyleyim. Ama bu son günlerde bu inanç bir nebze de olsa beni kuşku içerisinde bırakıyor. Çünkü kuşkularımda haklıyım. Dün söylediğinizle bugün olan arasında bir farklılık varsa o güven zedeleniyor. Hani oğlumun intikamı kat be kat alınmıştı? Sefter Taş'ın babası Aydın Taş, oğlunun tam mahkemece gayip ilan edilecekken nasıl şehit kabul edildiğini de birinci ağızdan şöyle aktarıyor. Ben gayiplik davası açtım. Avukat tutacak gücüm yoktu. 5 ay o dava devam etti. Pazartesi günü dava sonuçlanacaktı. Cumartesi günü oğlanın şehit olduğuna dair şehitlik belgesiyle tabur komutanı ve kaymakam kapıma geldi. Başın sağ olsun, oğlun şehit oldu dediler. Pazartesi günü de dava sonuçlanacaktı. Şehadet belgesi 6 Ekim 2017'de verildi. 8 Ekim 2017'de de dava sonuçlanacaktı. Ben şehadet belgesi verildikten bir ay sonra nüfusa gittim. Oğlumu ölü diye kayıttan düşürdüler. Baba Aydın Taş, oğullarının şehit kabul edilmesinden sonra devletin kendilerine 14 ay IŞİD'in elinde esir kalması nedeniyle 28.000 TL tazminat, 102.000 TL kan parası, 56.000 TL'de sigorta parası ödemesi yaptığını söylüyor. Kendisine ve eşine aylık bağlandığını, iki oğlunun da işe yerleştirildiğini belirten Aydın Taş sözlerini, devlet o konuda üzerine düşen görevi yaptı. Bu konuda ben devletimize dair saygısızlık beslemiyorum diye belirtiyor. Sefter Taş'ın babası Aydın Taş'ın kuşkularımda haklıyım sözünden sonra başta sorduğumuz adalet IŞİD'e karşı nasıl işliyor ya da işlemiyor sorusu daha anlam kazanıyor. Gelin bu sorunun cevabını IŞİD'in en kanlı saldırılarından olan Ankara Garı patlamasından sonra yıllardır hak arayan Ankara Katliamı Davası Avukat Komisyonu'nda bulunan Avukat İlke Işık'tan dinleyelim.
Son günlerde tartışılan iki askerin infaz kararını veren IŞİD kadısının tutuksuz yargılandığı ve Gaziantep'te kuşçu dükkanı işlettiğine ilişkin haber çokça gündem oldu. Çokça tartışıldı ve haberin arkasından da IŞİD'in kadısı diye tanımlanan bu kişinin hemen tutuklandığına ilişkin haberler okuduk. Biz 10 Ekim Ankara katliamını takip eden, yaklaşık 6 yıldır takip eden avukatlar olarak aslında bu Bu ve buna benzer haberleri ve dosyamız kapsamında buna dair bilgilere çokça sahibiz. O yüzden bizler açısından hani bir yandan şaşırtıcı değil bu gelişme ama bir yandan da yine de şaşırtıcı. Çünkü hani her seferinde bu kadarı da olmaz diye düşünmemize neden oluyor. Dediğim gibi dosya kapsamında biz aslında çokça karşılaştık ve bütün yargılama boyunca bunu çok ifade ettik. IŞİD'e dair aslında 2015 Türkiye'sinde, hatta hani katliamların yaşandığı dönem 2015, o dönemden bakarsak ve hatta daha öncesine El-Kaide'den uzanan Türkiye'deki IŞİD örgütlenmesine baktığımızda aslında yargının IŞİD'e ve IŞİD'lilere gösterdiği sonsuz müsamahadan çok rahatlıkla bahsedebiliriz. IŞİD'liler bizim dosyamız kapsamında da böyle gerçekten. Biliyorsunuz Ankara'da 103 insanın ölümüne neden oldular. Ankara katliamını 10 Ekim 2015 gününde gerçekleştirerek. Bu katliamın örgütleniş sürecini ne baktığımızda ve o dönemi gördüğümüzde de aslında bu katliamı planlayan bütün IŞİD'lilerin Antep'te, Adıyaman'da, sınırlarda, Kilis'te, ülkenin çeşitli yerlerinde çok rahatlıkla gezdiklerini, hiçbir engel olmadan hayatlarını sürdürdüklerini, bir kısmı hakkında yakalama kararları olduğunu, ancak buna rağmen gereğinin yapılmadığını, tahliye edilen IŞİD'liler olduğunu, nitekim Ahmet Güneş çok önemli bir isimdir, bizim dosyamızın çok kilit tanıklarından birisidir. Tutuklu kalıp 6 ay sonra tahliye edildiğini ve daha sonra Ankara katliamının gerçekleştirilmesinde kilit rol oynadığını biliyoruz.
Avukat İlke Işık tespitlerini bir adım daha ileri götürerek büyük katliamları IŞİD'lilerin gördükleri hoşgörüye bağlıyor ve devam ediyor.
10 Ekim Ankara katliamı gibi, Suruç katliamı gibi, Diyarbakır katliamı gibi 2015 Türkiye'sinden bahsediyoruz. Çok korkunç olaylar gerçekleştirildi. Büyük katliamlar gerçekleştirildi ve biz hani toplam bu katliamların gerçekleştirilmesinde IŞİD'lilerin bu kadar rahatlıkla geziyor olmalarının, toplamda bir tutuklanma faaliyetiyle karşılaşmıyor olmalarının, rahatlıkla hayatlarını sürdürebiliyor olmalarının çok etkili olduğunu düşünüyoruz. Nitekim bu süreç 2015-2016'da kalmadı. Devamında işte bu haberde gördüğümüz gibi halen devam ediyor. Halen IŞİD'lilerin tutuklanmamasına, onlara müsamaha gösterilmesine, serbest gezmelerine izin veren pratik sürüyor. Çok korkunç, iki askerin infaz kararını verdiğine ilişkin yargılanan bir kişinin serbest geziyor olması, hayatını Antep'te sürdürüyor olması çok korkunç ve asla kabul edilebilir değil. Nitekim bizim dosyamız kapsamında IŞİD'li kadınlar konusunda da aynı durumu biz gördük ve yaşadık.
IŞİD yenildikten sonra ve Suriye'den Türkiye'ye tekrar dönme sürecinde bizim dosyamızın sanıklarının eşleri ve dosyamızın sanıklarıyla ilişkili olan canlı bomba olduğu konusunda arama listelerinde, İçişleri Bakanlığı'nın arama listelerinde çeşitli renklerle isimleri olan çok sayıda kadın vardı. Ve bu kadınların ifadeleri bize geldikçe biz bunların büyük bir kısmını mahkemede de dinlettik. SEGBİS vasıtasıyla ve bir tanesi de mahkemeye gelerek bizzat da dinledik. İnanılır gibi şeyler değil. Suriye'de uzun süre yaşıyorlar. Orada IŞİD faaliyeti yürütüyorlar. İşgal edilmiş topraklarda kalıyorlar. İşgal edilmiş evlerde, makar diye tarif ettikleri yerlerde kalıyorlar. Yani aslında bir IŞİD faaliyeti yürütüyorlar. Ancak buna rağmen bir şekilde ülkeye dönüyorlar ve gözaltına bile alınmadan bunların hepsi şu an ülkede rahatlıkla geziyor. Haklarında hiçbir işlem yapılmıyor. Velhasıl şunu bir kez daha bu IŞİD kadısı haberiyle görmüş olduk. IŞİD'lilere toplam yargı pratiği bu. IŞİD'lilere yönelik yaklaşım bu.
Aynı soruyu Fethi Şahin'in babası Mehmet Şahin'in avukatı Gökhan Tozoğlu'na da sorduk. Siz aynı zamanda İYİ Parti'nin Konya İl Başkanısınız. Avukat kimliğinizden ayrı, siyasi kimliğinizle baktığınızda siyasetin IŞİD'e yaklaşımını nasıl buluyorsunuz?
Özellikle bu Suriye'deki ve Irak'taki iç karışıklığın ortaya çıkmasından sonra maalesef Türkiye'de bu sürecin içerisinde vekaletler savaşına bir tarafıyla müdahil oldu. Bunu herkes kabul ediyor. Dolayısıyla ilk başta IŞİD, sonra DAEŞ diye nitelendirilen bu terör örgütüyle alakalı olarak maalesef devletimizi idare edenler tarafından kullanılan, onların eylemlerini basitleştiren, onların terör faaliyetlerini daha mütevazı hale getiren değerlendirmeler ortaya çıktı. Yani sanki bunların yapmış olduğu eylemler, terör eylemlerinin İslami bir tırnak içerisinde söylüyorum değerlendirmeyle yorumlanmasından kaynaklı bir yumuşak karın ortaya çıkmış oldu. Bu tabii tehlikeli bir şeydir. Yani neticede terörün her zaman ifade edildiği gibi dini, milliyeti, ırkı, cinsiyeti olmaz. Ancak bu konuda Türkiye hem uluslararası çevrelerde hem de iç ülke içerisinde özellikle iktidar partisinin siyasal anlamda karşısında duran insanlar tarafından ve objektif düşünen herkes tarafından maalesef bu konuda etkili bir mücadele veya etkili bir tedbirin uygulanmadığıyla alakalı olarak ciddi eleştirilere muhatap oldu. Bu eleştirilerin haklı bir tarafı elbette ki vardır. Şimdi örneğini görüyoruz. Yani hatta o dönemin Başbakanı olan, şimdilerde Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Davutoğlu'nun yine IŞİD'lileri, IŞİD terör örgütü mensuplarının eylemlerini basitleştiren, onları masum gösterme anlamını taşıyan değerlendirmeleri oldu. Bunlar çok tehlikeli şeyler ve kendi ülkemizin sınırlarından özellikle çok sayıda kişinin o dönemde farklı gerekçelerle aşırı grupların IŞİD'e katıldığını ve buna karşı devletin maalesef etkili bir tedbir alamadığını gözlemlemiştik.
Kısa Dalga Podcast'leri Demet Bilge Erkasap'ın editörlüğünde Mehmet Özgür Candan'ın post prodüksiyonu ve Esra Baydemir'in hazırladığı görseller ile yayınlanıyor. Kısa Dalga'ya destek vermek için Patreon sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.